Ben başlattım.
Başlattın mı?
Evet, başlattım. Ee, bir konuşma metni hazırlamadım ama şöyle izah edeyim. Motokaravan M bir ikinci sınıf araç grubu ee, ama yolcu taşıma, yani yolcu taşıyan olduğu için birinci köprüden, yani on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçebiliyor diye polis arkadaşlardan onayı aldık. Tabii şimdi inşallah yanlış bilgilendirme değildir. Geçiyoruz. Bir aksilik çıkmazsa bir problem yok. Ama çıkarsa ikinci videoyu o zaman <laughs> cezai faturasıyla beraber paylaşırım. Bilgi sahibi oluruz. Şimdi diyeceğimiz bu kadar. Ha, çok mu önemli birinci köprü, ikinci köprü? Ee, ben şimdi Mecidiyeköy'e gideceğim için benim için önemli. Niye şimdi yirmi kilometre yolumu uzatayım ikinci köprüden? Ama geçen bir arkadaş var ileride. Muhtemelen evet doğru. Buradan e, M bir yani Malatya bir sınıfı e, araçlar buradan geçebiliyor. Yani üç bin iki yüz e, dilimin, yani üç nokta iki metre üzerinde olan dingil olan araçlar bu şu şartlarda geçebiliyor. Yolcu taşıma, yani yük olmayacak, motokaravan olabilir, bu e, ne bileyim işte minibüs olabilir, on dört artı bir birinci köprüyü kullanabiliyormuş. E, bunun teyidini internette de var ama yine de emin olmak için bir polis arkadaşlara sorduk köprüye girmeden önce. Bize onay verdiler. Biz de şimdi bir geçtik. Birkaç aya <laughs> göreceğiz inşallah, bir sıkıntı olmaz. Hayırlı günleriniz olsun.